Dolar başta olmak üzere döviz kurunun Türk lirası karşısındaki yükselişi sürerken ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolar, T L kurunun on sekiz seviyesine bu kadar yakın olduğu durumla ilgili bazı açıklamalarda bulundu. Selçuk Geçer, kur kırılmasına işaret ederek vatandaşlara uyarılarda bulundu. Türkiye açısında yaz ayları makroekonomik dengelerin bozulacağı aylar olacağını demiştik. Buna dair veriler açıklanıyor. Kötü değil, çok kötü durumdayız. Bütçe dengeleri bozuldu ve borçlar artıyor. Dolar kurunda da kontroller kaybedildi. Şu anda Türkiye'de en ucuz şey dolar kurudur. Önümüzdeki dönemlerde dolar kurunda kırılma olacaktır. Merkez Bankası dolar kuruna doğrudan değil dolaylı yoldan müdahale ediyor. Çok sert de düşüşler olmuyor. Dolar kuru on yedi T L elli kuruşa dahi düşse bir şey ifade etmez. Bu tür dalgalanmalar yaşanır, hatta bunları konuşmaya bile gerek yok. Dolar kuru on T L'ye düşerse o zaman konuşalım. Dolar kurunda bu saatten sonra yüzde onluk bir yükseliş benim için sürpriz olmayacak. Bu da dolar kurunun yirmi T L olması demektir. Dolar kurunun önümüzdeki süreçte yükseleceğine dair çok sayıda veri var. Merkez Bankası enflasyon tahminin yükselmiş, dış ticaret açığı vermeye devam ediyorsun, dolar kuru artmasında ne yapsın? otuz milyar dolarlık dış ticaret açığımız var, kötüleşen rakamlarla karşı karşıyayız. Tüm bunları bir araya getirdiğinizde de dolar kurunun bırakın düşmesini bu seviyede kalması dahi çok büyük bir sürpriz olur. Birkaç günde dolar kurunun on sekiz T L'yi geçtiğini göreceğiz. Bir öz eleştiri yapmak gerekiyor. Bu hatayı ben de yapıyorum. Türkiye'de dolar kuru on yedi T L seksen dokuz kuruş diyoruz ama aslında yanlış yapıyoruz. Türkiye'de dolar kuru aslında on yedi milyon sekiz yüz doksan bin T L'dir. Türk lirasından altı sıfır atılarak Türk lirasına değer kazandırmadınız. Sadece illüzyon yaptınız. altı sıfır atıldığı zaman dolar kuru bir milyon altı yüz bin T L Y D I. Şimdi altı ila yedi katal artmış bir dolar kuru var karşımızda.